İstanbul Sultangazi'de çökme riski olan bir binanın balkonlarına demir yerleştirildi. Manzara vatandaşı endişelendirdi.
Ben böyle bir koruma görmedim. Bina eskiyse yapılandırılması lazım, yıkılması lazım.
O direkt balkonların çürük olmasından dolayı sağlamlaştırmak için yaptılar. Ya ne kadar da olsa sağlamlaştırmaz ki abi. Deprem olsa yıkılır. Bunun başka yöntemi yıkıp yeniden yapması lazım. Çünkü kırk elli senelik bina.
İstanbul Sultangazi'deki altı katlı bir binanın balkonlarında çökme riski görülünce daire sahipleri kendilerince önlem aldı. Her balkona demir direkler yerleştirildi.
Hem depreme karşı hem binanın çürüklüğünden dolayı. Yani şu anda bu binanın balkonları çok çürük. Bina da çok eski. E biz de korkuyoruz şimdi, üstümüze yıkılsa ne olacak abi? Bu bizi korumaz ki. Kimseyi korumaz. Yani zaten yapılaşma dengesiz. Direkler tam bir yerde yapılmamış. Ben böyle bir koruma görmedim. Bina eskiyse yapılandırılması lazım, yıkılması lazım.
elli yıllık binanın duvar ve kirişlerinde çatlaklar olduğu görüldü.
İkinci katın balkonda çatlak var. Getirdiği ustalar herhalde çok usta bir adammış ki parkenin üzerine koymuş altı kum. Tutmayacağı garanti bir şey.
Ben görüşüm, benim hemşerim olduğu için gene dedi bir beş altı sene sonra yaparım dedi. Hı hı. Yıkıp yapacak. Olursa yıkılacak. O kadar canlar gidecek. Yapacak bir şey yok.